Evet. Hanifi Baba macera izleyicileri, neredeyiz? Bingöl iki, evet, Kerek hamamına doğru geliyoruz. Bakalım bu hamamda neler yapılmış, ne eserler var. Hep beraber seyrediyoruz. Evet, şöyle bir içeriye doğru gidelim. Bakalım neler var, neler yok. E, bu hamamın giriş kapısı. Giriş kapısı, kapının girişi buradan başlıyor. Şöyle bir içeriye doğru gidelim. Bakalım neler var, neler yok. Evet, bir hep beraber seyredelim. Evet. Görüyorsun şu taşların güzelliğine bak. Bak nasıl bir taştan bir duvar yapmışlar. O zamankinin yapılış şekli. Şöyle güzel. Evet, görüyorsunuz. İçeriye doğru gidelim. Evet. Önce şuradan başlayıp duvarlardan başlayıp yürü bakalım neler var neler yok. Bak şu duvarda ufak bir pencere bırakmışlar. Hemen onun yanında başka bir duvar. Duvarı devam ediyoruz. Evet, şurada da hamamın ikinci bölümünün esas hamam bölümüne geçiyoruz. Soğuk sıcak olduğu yer. Burada yine duvarlar devam ediyor. Malumunuz işte bu. Evet. Malumunuz bak. Bir tavana bakalım neler var neler yok, neler yapılmış. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Nasıl bir çalışma, nasıl bir eser. Görüyorsun o tuğla taşları nasıl tutturmuşlar. Neyle tutturmuşlar tabii. Artık o sizin bilginizin dahilinde olsun. Evet, Sayın Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın dikkatine diyorum. Lütfen bu eserlere sahip çıkalım, hiç olmasın. Bizim için de tarih kokan bir yer. Güzel bir eserler. Evet, yetkili kişiler lütfen Kiğı'ya ve bu eserlere bir sahip çıkalım. Evet, şu, şu anda tavan. Görüyorsun yukarıda pencere ve havalandırma yapmak için burada bak görüyorsun. Burası gösterdiğim yer. Evet, hamamın tavanı. Malumunuz bak seyrediyoruz. Aynen tavan devam ediyor. Evet, buraya doğru geldik. Tavanı güzel seyrettik. Malumunuz şu anda tavanı seyrediyorsunuz. Evet, tavan demirsiz. Evet, hiçbir destek almadan nasıl tutulmuşlar? Bir dikkatinize, dikkatinize sunulmuştur. Evet, devam ediyoruz. Bakalım neler var neler yok. Hep beraber seyrediyoruz.
Evet, esas hamamın ikinci giriş kapısı esas, evet, hamam bölümüne geçiyoruz. Evet, devam edelim bakalım neler var neler yok. Hep beraber seyrediyoruz. Evet, bir girelim buraya bakayım. İşte şurası bir göz. Bilmiyorum artık nasıl bir şey yapmışlarsa malumunuz. Evet, tekrar bir kemer daha görüyoruz orada. Şuralarda herhalde kazan dairesi, su ısınmak için burada artık nasıl bir şey yapmışlarsa bilemiyorum. Evet. Malumunuz çıkıyoruz tavana doğru, tavanı da görelim. Tavan da yıkık dökük ama gerçekten de bir şeyler var. Boşta değil, halen ayak, ayakta duruyor. Şöyle bir duvara doğru gelelim. Önce şu duvarları bir çekelim. Şu pencereleri bir çekelim. Evet, geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Evet. Şurada bir giriş daha var. Malumunuz gene aynı şekil. Şurada görüyorsun, burada bir kemer ne güzel yapılmış, taşlarına tutulmuş. Buraya da ayrıca bir göz daha var. Şuradan devam ediyoruz. Artık ne için yapılmışlar? Şurada bir baca var. Şu baca neyin nesiyse artık nereden su ısınıyor, nasıl çıkıyorsa burada bir bacayı görüyorsun. Bu baca böyle yukarıya dişe kadar çıkıyor. Evet efendim, burası da tekrar işte esas yıkanan bölüm mü? Burada da bir baca gözüküyor. Nasıl bir sistem yapmışlarsa bilemiyorum ama gerçekten de tarih kokuyor. Güzel bir eser. Lütfen yetkililer, yetkililerin dikkatine diyor. Tüm yetkililer kim olursa olsun. Evet. Muhtardan tut Sayın Cumhurbaşkanımıza kadar. Evet, mümkünse böyle e, eserlere lütfen sahip çıkalım. Bu eserler bizim için olmasın değerlerimizdir. Bu değerleri de siz değerli seyirciler lütfen seyirci kalmayalım ama paylaşalım. Hanifi Baba da bunu paylaşıp çoğaltmaktır. Paylaştıkça çoğalır, çoğaldıkça da güzel bir şey gelir diye bizim de Kiğılı olarak hiç olmasın böyle güzel bir eserlere sahip çıkmış oluruz. Evet. Şu anda tavan biliyorsun yıkık dökük ama restore edilirse gerçekten çok güzel bir şey çıkar diye düşünüyorum. Onun için güzel bir şekilde devam eder bakın. Malumunuz. Evet, buradan tekrar döndük. Evet, bu odadan salona doğru geçiyoruz.
Evet. Şu anda salondayız. Tekrar görüyorsunuz. Ne işçilik var. Evet. Ne güzel şeyler, ne güzel eserler var. Devam ediyoruz dış kapıya doğru tekrar. Evet, bacaları tekrar seyrediyoruz. Malumunuz. Altta da artık neler varsa bilemiyorum. Kazan dairesi midir, su ısıtıp nasıl yani vermişler hamama. Bu hakikaten çok güzel bir çalışmaymış o tarihte, o dönemlerde. Evet, şöyle tekrar bir tavana döneyim. Malumunuz tavan bu. Evet. Kubbeler malumunuz. Evet, şurada da bir göz daha gidiyor herhalde. Şurada şu anda yıkık dökük. Ama restore edilirse çok güzel bir şey meydana çıkar diye düşünüyorum. Evet, malumunuz. İşte bu. Evet, Kerek Dere'nin hamamı da bu. Malumunuz. Artık bir şeyi tarif etmeme gerek yok. Siz değerli izleyiciler, takdir sizindir. Böyle bir güzel, evet, esere de lütfen hep beraber sahip çıkalım. Evet. Özür dileyerek söyleyeyim. Gerek belediye başkanımız, gerek kaymakamımızın, sayın kaymakamımızın bu eserlere de lütfen bir el atarlarsa, takip ederlerse diye çok sevinirim. Ben maceracı Hanifi, babanın maceraları, benim görevim böyle maceraları gün ışığına çıkartmaktır. Ama inşallah olacak. Böyle eserler hakikaten her zaman elimize geçmez ve özellikle aranıyor. E, bulamıyoruz. Yani kanunlarımız da eser, e, Turizm Tanıtma Bakanı böyle eserleri özellikle arıyor. Evet, Turizm Bakanlığı lütfen böyle eserlere de bir el atsınlar, bize sahip çıksınlar. Bu hamam da güzel bir şey. Evet, inşallah olur. Bir gün geliriz burada. Burası turist kaynar, herkes buraları seyretmek için. İnşallah olur. Bu biz şöyle bir taş atıyoruz denize. Evet. Nasrettin Hoca misali ya tutarsa, hani yoğurdu mayalarken ya tutarsa, bizim de ya tutarsa inşallah hiç olmazsa ki esnaflarıyla tarihi eserlerimiz de gündeme geldiği zaman hepimiz de iyi kötü burada yani bir çay içeriz diye düşünüyorum. Evet. Devam ediyoruz. Tabii burası müsait değil de fazla bir bilgim yok. Bunun hakkında bir bilir kişi tarafından gelip de izah ederlerse daha güzel bir şey olur. Tabii benim fazla tarihle ilgili bir e, bilgim olmadığı için sizlere de anlatamıyorum. Ama bir bilen kişiyle gelip de bu tarihi esas ana tarihine inerse, ana temele inersek daha güzel bir şey olur diye düşünüyorum. Evet, başka bir programda inşallah Evet, güzel bir eserden görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Paylaşın, Hanifi Baba'da kalın. Maceracı sizler için vardır. Bizim de Kiğı için tekrar söylüyorum. Kiğı ilçem için, Kiği'ye ben sevdalı aşığım. Kiğı için de bir taş koyan kim olursa olsun, o bir taş taşın üstüne koyana ona canım kurban diyoruz. Çünkü her şey, herkes bizimdir, bizim ilçemizdir, bizim devletimizdir, bizim ilimizdir. Buna kimse şey yapmasın, yani şüphesi olmasın. Bak tavanı tekrar çekiyorum. Malumunuz. Evet, işte bu eser nasıl? Havada bile taşları tutulmuş. İşte bu Mimar Sinan işte derler, Mimar Sinan'ın eserleri. İşte bu da onlardan birisi galiba artık. Ben tarihi bilmiyorum hangi tarihte burası yapılmış. Evet, bu kadar yeter diyoruz. Başka zaman gere- gerekirse diğer kamerayla gelip güzel bir çekim yaparız diye düşünüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Seyreden ve seyretmeyene saygılarımı sunuyorum. Evet, Turizm ve Kültür Bakanlığı inşallah bu e, videomuza da evet cevap verir. Evet, kulak ardı etmeden takip eder diye bekliyorum. Evet, devletimizde böyle şeyleri biz bekliyoruz tabii, devletimiz böyle şeyler için ama tabii devletin de burada haberi yoksa kimsenin suçu yok. Bu suç belki de bizlerindir. Biz tanıtmamız lazım ki bilsinler, bilmeden, tanıtmadan nereden bilecekler? Evet, tekrar asmadık diyor. Hoşça ve dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hanifi Baba'da kalın ama lütfen paylaşalım. Paylaşalım ki çoğalalım. Evet. Evet, bugünkü çalışmamız bu kadar. Başka zamanda inşallah geniş bir şekilde geliriz, çalışırız. Güzel bir çalışmamız olur diye düşünüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinize saygı ve sevgiler diyoruz. Hanifi Baba maceraları saygılar sunuyoruz. İşte bu da bu. Işıklar fazla ışık olduğu için bir şey diyemiyoruz. Evet. Ağasmadık diyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Dostça kalın.